Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir çikolata tadım <laughs> testi yapacağız aslında. Ferrero Rocher, bu Nutella'yı üreten firma var ya Ferrero, onun grubu, onlar üretiyor. Bu Ferrero yılbaşına burada Christmas özel böyle büyük çikolatalar yapıyor. Biz de babamla merak ettik yani nasıl, tadı farklı mı veya ne kadar büyük, dışarıdaki kadar nasıl bilemediğimiz için bir ondan alalım dedik. Şimdi sizlerle onun da açılışını yapalım dedik. Şöyle yani küçük olanı şu kadar. Büyük olanı bu kadar yani düşünün, kurdelesi <laughs> kadar bile yok. Şimdi önce bir küçüğü tadacağız.
Şurada ne yazıyor?
Burada da ne yazıyor? Yazıyor ki burada "A delicious milk chocolate shell with hazelnut pieces containing two Ferrero Rocher inside." Yani diyor ki lezzetli sütlü çikolatası Ferrero Rocher'in fındık parçacıklı, içinde ikiye bölünmüş iki tane Ferrero Rocher var diyor. Gördüğünüz gibi önce bir küçüğünden başlayalım. Şöyle alttan yapışık şöyle. Gördüğünüz gibi küçüğünün büyüklüğü bu kadar.
Gömdün çikolatayı Yusuf ya.
Hı?
Gömdün çikolatayı. <laughs>
Yani çok güzel tadı. Ben bunu zaten seviyorum. Dediğim gibi sütlü çikolata, dışında fındık parçacıkları var içinde de. Tadı gayet güzel. Şimdi bakalım büyüğe geçelim. Ya gördüğünüz gibi dış paketinden çıkardık. İçine doğru geçiyoruz. İçinde de böyle bir şey yapmışlar, kap kırılmasın diye herhalde.
Çikolata ezilmesin diye sanırım.
Evet işte. Şöyle.
Yani bir koruma yapmışlar.
Çok güzelmiş. Şimdi sonra bile kullanılır bu kap. Şöyle.
Bugün Mehmet Akif yok. Oyun oynuyor arkadaşıyla.
Evet.
O Ferrero'yu çok sevmiyor galiba. Yoksa kaçırmazdı bunu gömmeyi, değil mi?
Evet.
Etrafında bant var sanırım.
Evet şöyle. Açalım bakalım. Açtık.
Ve oo.
Oo. <laughs> Gördüğünüz gibi bir tane de şurada küçük açalım yani. Çikolata boyutu olarak da göstereyim. Böyle ve böyle.
O küçüğü ben yiyebilir miyim?
Ah.
<laughs>
Şöyle. Gördüğünüz gibi. Çok güzel duruyor.
Aç istersen içinde.
Açalım. Nasıl açacağız ya? İkiye bölünmemiş. İçinde sanırım çikolata var, o akabilir.